Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Yine bahçemizdeyiz arkadaşlar. Bugün yine şiddetli rüzgar var. Şöyle arkamda bayrağı göstereyim. Kulaklığı da taktım ama yani aşırı rüzgar var. Bugün ne yapacağız? Şöyle öylesine kuşları, yavruların altını falan şöyle bir alayım kaba pisliğini ee, dedik Hüseyin kardeşimle. Öyle bir sistem düşündük. Bugün onu bir yapacağız. Şöyle sizlerle de ufaktan bir paylaşım yaparım. Hava çok esintili arkadaşlar. Rüzgar yüksek derecede rüzgar var. Yani kaç gündür böyle. Tabi rüzgarın etkisiyle soğuk. Hava soğuk da aynı zamanda. O da sıkıntı, ayrıca sıkıntı. Junior Efendi burada oturuyor. Her şey yolunda. Abone sayımız artıyor. Ee, düzenli gidiyor. Güzel. Videolarımız izleniyor. Sağ olun. Arkadaşlar videoların hepsine tek tek cevap yazamıyorum. Önceden yazıyordum da şimdi pek fırsat bulamıyorum. Ee, güzel yorumlarınızı görüyorum yani. Yorum yapın siz. Ee, ben kalp bırakıyorum sizlere. Altına yorum, açıklama yazamasam da kalp bırakıyorum. Soru olduğu zaman e, gerekli şeylere cevap da veriyorum. E, alakasız yorumlara da hiç cevap bile vermiyorum. E, güzel yorumlarınızı eksik etmeyin, yapın. Bu arada e, happy puanımı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Evet, yanımda yine profesör edasıyla e, adaşım Hüseyin e, nazikçe, affedersiniz, bok dolduracağımız e, poşeti nazikçe hazırlıyor.
Evet arkadaşlar, bugün işimiz
<laughs> Bugün günlerden bok temizliği.
evet, her zaman kuş uçurma diye bugün temizlik yapacağız.
Evet, rüzgar da çok kötü arkadaşlar. Önce bu kümesin zemininden şöyle başlayacağız. Çünkü e, ayaklarına artık batıyor. Bakın e, yavru çok, kuş çok olduğu için ayakları kirleniyor hayvanlar. O yüzden altlarını bir alalım. Havalandırması hem alttan sirkülasyon olur hem de hayvanların ayakları kurur arkadaşlar. Gayet güzel bir çalışma yapacağız şimdi. Hep beraber bu çalışmayı da hem bu tarafı hem bu tarafı güzelce bir temizleyeceğim değerli dostlar bugün. Ondan sonra diğerlerine geçeceğiz. Tabi sırayla. E, altlar kuru, pislikler kuru ama e, üstüne çıkıyor. Yani e, üst üste bindirdiğim için şeyleri, ızgaraları üste çıkıyor. Mesela üste kalıyor, aşağı düşmüyor. Üst üste bindiği için sıkıntı yok. Hepsini çözeceğiz. Junior Paşa, iznin var mı bir temizlik yapalım be? Allah'ını seversen ya. Bir izin ver de. Şu rüzgara bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz fırtınayı, ağaçları? Yani bu havada kuş uçmaz. Şimdi bu kuşları da yavaştan çıkaracağız dışarı. Çünkü kalkanı fırtına rüzgar atıyor. O yüzden dikkatli bir şekilde çıkaracağız arkadaşlar.
Evet, kuşlar çıktı rüzgarda. Görüyorsunuz arkadaşlar, rüzgarda kalktığı zaman böyle oluyor. Allah'tan çoğu gelebiliyor. Gelemeseler bittiler. Arkaya düşseler sıkıntı yani. Allah'tan çoğu gelebiliyor yani. Ha, şu gelemeyebilir. Ha, düştü iyi. Allah'tan düştü. Yoksa o gelemeyebilirdi. Onlar yayılırken biz işimize bakacağız. Şuradaki dumanlı var bakın, kalkıyor kalkıyor iniyor. Şu koyu dumanlı. Çekilişte göndereceğim erkek dumanlının yumurta kardeşi. Şu da göndereceğim dumanlı arkadaşlar. Bakın başlıyor bu da. Kalktı bakın. Gördünüz mü? Bakın kalktı şu. Bu da çekilişte göndereceğim erkek dumanlı. Kafa kaldırmaya başladı. Şimdi bakın bu. Yavaş gel oğlum gel. Gel gel. Rüzgar çok şiddetli arkadaşlar. Normalde kuş böyle inemez ama rüzgar basıyor bakın kuş. Bak. Görüyor musun? Fırtına resmen her yer patladı burada bakın. Bizim çardak patladı. Ben geçeyim temizliğe başlayayım dostlar. Temizlik yaparken maskeniz olsun arkadaşlar. Maske çok önemli. Ee, maske havayı soluyorsunuz. O tozlar, mikroplar ciğerlerinize yapışır. Sıkıntı olur. O yüzden maske kullanın mutlaka. Maskeniz yoksa temizliğe başlamayın. Maske edinin. Yani hasta olduktan sonra e, vay efendim demeyin. Çünkü hasta da olabilirsiniz yani. Sağlığınıza dikkat edin. Yani tamam, hayvanların sağlığı önemli ama önce sizin sağlığınız. Siz sağlıklı olursanız onlara bakabilirsiniz. Bunu da unutmayın değerli dostlar. Bunu da dipnot olarak mutlaka geçeyim. Hijyen kurallarına dikkat edelim. Evet dostlar, bu yuvamızı bitirdik. Güzelce temizledik altını altını. Şöyle güzel. Toz kireç şimdi atmayacağım, yarın atacağım. Çünkü bugün e, ilaçlama yaptık. Bit pire ilacı yaptık komple tereklere. Efendime söyleyeyim şeylere. Izgara alacağım. Yeni ızgaralar hep kırılmış. Bu şekilde. Burada yavrularımız var. Yavrular tüye girdi. Çoğu tüye girdi. Bir de tekli olan erkeklerden var burada. Burası böyle arkadaşlar. Güzelce temizledik. Elimize kolumuza sağlık. İlacını attık. Şimdi biraz dursun, kuşlarımızı içeriye alacağız. Yan kümese geçeceğiz.
Kolay değil arkadaşlar. Emek veriyoruz. Herkes emek veriyor. Emeğinize sahip çıkın. Emeğinizi zayi etmeyin. Bilinçli kuş besleyin. Her zaman bilinçli olmaktan yana olun. Çünkü bu işler bilinçle geçiyor. Hastalık olabilir, sağlık olabilir. Şimdi bu ızgaralar kırık. Bunu en kısa zamanda değiştireceğim. Niye diye sorarsanız kuşların ayakları buralara takılabilir arkadaşlar. Ya da kuş şuradan aradan girer. Bakın şurayı kapatacağım. Aradan girer. Orada kuş kendini mahveder. Perişan eder şu yüksek ızgaranın altında. Anlatabildim mi? Bunları gözden kaçırmayın. Bakın ben orayı gördüm, şimdi fark ettim. Kuşlarımızı kapatacağız. Rüzgar, fırtına görüyorsunuz. İç gübremizde ceviz ağaçlarına gidecek. Necati kardeşimin Yeşilyayla'da ceviz ağaçları var büyük. Onlara suyla veriyor. Şimdi bunları içeri alayım. Diğer kuşlarımıza geçelim değerli dostlar. Şöyle bunları yavaştan içeri bir sürelim. Hadi bakalım. Kış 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 kış. Hadi bakalım gençlik. Yavaştan bir yürüyün bakalım. Hadi Junior'ın ustasına gelmişler banyo yapmaya. Uçmayın uçmayın. Hadi. Hüseyin bir kenar çekil de şunlar bir girsin. Şunları bir sokalım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir denediğimiz kuş da var. O yüzden ne yapıyoruz? Kuşlarımız kalabalık. Normalde kalabalık yani. Denediğimiz kuş var bayağı bir. Onları bir deniyoruz. Ona göre bakacağız. Salaklar kalkmayın salaklar. Geldiler. Şimdi şöyle kümese süreyim. Hadi. Hadi bakalım. Bunlar da uçacağız diye uğraşıyorlar. Aha kuş kümese girdi. <laughs> Evet dostlar, şunları bir kapatalım yavaştan. Heh. Heh. Ha, hadi bakalım, hadi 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 can kuşlar, hadi. Hadi. Ulan ya bir geç, şerefsizlik yapma, bir geç. Arkadaşlar vallahi bu beyazlardan bıktım, lanet ettim ya. Tövbe yarabbim ya. Yani bu kadar aksi olmaz ya.
Heh. Geç içeri. Heh. Ha, tertemizce durun bakalım hadi. Aferin. Evet dostlar, şimdi yeşil kümese geçtik. Görüyorsunuz bakın. Yani şu yaklaşık bir ay anca oldu. Bir ayda biriken pislik. E, kuşlara bol yem veriyoruz. Bir de burada yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çift kuş var. Yani on sekiz tane kuş var. İster istemez tabii ki doluyor arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Ha, pislik kuru mu kuru ama almak lazım. Izgaraların altında hava sirkülasyonu olsun diye. Bu çok önemli değerli dostlar. O yüzden önleri açık kafeslerimizin ve e, hava sirkülasyonu sağlıyor. Arkalarda ve yanlarda hiçbir açıklık yok. Sadece önler açık. Hava sirkülasyonu böylelikle ne oluyor? Kendini döndürüyor ve pislik kuruyor. Kuruyunca da asit üretmiyor. Hayvanlar zarar görmüyor dostlar. Bu çok önemli. Buna çok dikkat etmeliyiz. Şimdi şurayı bir alayım ben. Bu arada dostlar, evet, bu yuvamızı da hallettik. Gördüğünüz üzere tertemiz oldu. Sağlıklı bir şekilde. Izgaralar uyumadı arkadaşlar. Sonradan getirdiğim büyük ızgaralar bu tarafa eksik kaldıydı. Ama ızgara aldığımızda bunları da düzelteceğiz mecbur. Çünkü çok kötü oluyor. Çok kötü oluyor. Hiç sevmiyorum böyle ekleme ızgarayı. Ama yapacak bir şey yok. Biri Anya, biri Konya, biri Marmaris, biri Bodrum, biri Paris. Yapacak bir şey yok. Yeni ızgara alacağız artık. Evet. Evet dostlarım, buranın da işini bitirdik. Allah'ın izniyle güzel oldu. Şu pompamızı bir alayım şuradan. Bir tane kuş fırladıydı. O da yerine gitsin. Yarın da diğer arkadaşım burayı temizliyor. Yarın da diğer iki kaç kümes kaldı? İki kümes kaldı. Yarın da diğer iki kümes temizleriz. Canavar gibi olur. Allah'ın izniyle. Hayvanlar çapa çupa çapa çupa. Sakin. Sakin kızım. Sakin, kalkmana gerek yok. Sakin, kalkma. Ha. Güzelce yayılsınlar. Şuraları bir toplayalım. Şu ızgaraları falan biz. Ondan sonra devam. Dostlar, uçum kümesinin kapısı açılmış. Uçumdaki parmaksız bozlardan erkek olan yaklaşık yirmi dakikadır, yirmi beş dakikadır uçtu rüzgarda. İyice yoruldu. İnecek.
Aşırı rüzgar var dostlar. Aferin. Indi. Ortasına indi. Aferin. Kuş indi birader. Kuş indi. Ve oradaki kuşlar bile kızmış arkadaşlar. Yani düşünün. Yani bu sıcakta oradaki kuşlar bile kızmış. Vallahi helal olsun. Kuşlarımızı yemini memini veriyoruz. Hava çünkü arkadaşlar çok esinti çok. Hayvanlar yemini yesin. Güzelce. Yavrularına kussunlar. Evet, bunlar da yiyorsunuz. Haklarında hayırlısı bakalım. Dumanlı da eş kovalıyor. Evet güzel insanlar, bu videomuzda uzatmayalım. Kısa keselim. Yine bugün adaşım kuş uçurmaya başladı. Yavrular uçuruyor rüzgarda. Temizliği bitirdik. Artık yarın da diğer kalan arkamda gördüğünüz iki kümes var. Birisi o adaşımın olduğu kümes, bir de diğeri. Onları bir temizleriz. Bir, bir saatte onlar sürer. Ondan sonra mis gibi tertemiz, sağlıklı bir şekilde kuşlarımıza bakmaya devam ederiz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.